Turizm ulaşımında koronavirüs için hangi önlemler alındı? İlk adım olarak Sağlık Bakanlığı tarafından geliştirilen HES uygulamasını cihazlarımıza indiriyoruz. Bu uygulama sayesinde vatandaşlarımızla seyahat edip edemeyeceklerini görmüş olacaklar. Üç aşamalı izolasyondan neler yapılmalı? İlgili personel COVID-19 hakkında etkin bir şekilde bilgilendirilmeli. Araç içerisindeki sosyal mesafe korunmalı araçlara uygulanacak olan dezenfeksiyon işlemlerine özen gösterilmeli. Dezenfekte edilmiş olan araçlarımızda bundan sonra kaptanlarımız sürüş esnasında maskelerini takmış olacaklar. Ayrıca araç girişlerinde dezenfektanlarını bulunduracaklardır. yaşanacak olan herhangi bir durumda ise Ali 184'ü arayaraktan bilgilendirme yapılacaktır. İçişleri Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu yeni genelge kapsamında toplu ulaşım araçları %50 kapasiteyle hizmet verecek. Yeni yayınlanan genel genelle beraber otobüs içerisindeki sosyal mesafeyi koruyan oturma düzeni bu şekilde olacaktır. Bu çerçevede alınan 14 hijyen kuralı araç girişlerinde okunaklı bir şekilde sergilenecek ve yolcular hijyen açısından kendi bagajlarını kendileri yerleştirecek. Üç aşamalı dezenfeksiyon bizleri nasıl koruyacak? Haftalık ve günlük dezenfeksiyonların yanı sıra her transferden veya yapılan hizmetten sonra da bakanlık uyarınca belirlenen şartlar dahilinde araçlar dezenfekte edilecek. Sürücülerin genel sağlık kontrolleri haftalık olarak yapılacak. Araç içerisindeki klima filtrelerinin bakımı periyodik olarak uygulanacak ve tüm kontrollerle birlikte dezenfeksiyon çalışmaları eksiksiz olarak tamamlanacak. Yapılan tüm işlemler günlük ve haftalık raporlar halinde analiz edilerek dezenfekte işleminin ardından mühürlenen araçlar tekrar kullanıcının hizmetine sunulacak.